İnceleme nokta co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Lenovo'nun taşınabilir monitörü Lenovo ThinkVision M on dördü inceliyoruz. Lenovo ThinkVision M on dört aslında çok kullanışlı ve ergonomik bir monitör olarak karşımıza çıkıyor. Normalde monitör dediğimizde aklımıza masada sabit duran büyük monitörler geliyor. Ancak Lenovo ThinkVision M on dört yanınızda gezdirebileceğiniz harika bir ikinci ekran. E bunun tabii ki birçok farklı kullanım senaryosu var. Örneğin evde çalışırken çok büyük bir monitörle çalışmak istemiyorsanız, laptopunuzla hemen hemen aynı ekran boyutunda bir monitörle çalışmak istiyorsanız Lenovo ThinkVision M on dördü tercih edebilirsiniz. Tabii ki bir de diğer senaryomuz var. Gezginler için, mobilite yaşayanlar için Lenovo ThinkVision M on dördün avantajları var. Örneğin pandemi bittikten sonra iş seyahatlerinizde yanınızda taşıyabileceğiniz, otel odasında çift monitörle çalışmak için kullanabileceğiniz iyi bir tercih. Aynı zamanda toplantıları yanınızda götürüp hem toplantı notlarınıza bakabileceğiniz hem de toplantıdaki diğer insanlarla bilgisayar ekranınızı bilgisayarınıza çevirmeden paylaşabileceğiniz yine güzel bir alternatif. Gerçekten Lenovo ThinkVision M on dördün birçok konuda hayat kolaylaştırıcı olduğunu söyleyebilirim. Lenovo'nun bu taşınabilir monitörünün teknik özelliklerine de değinecek olursak, monitör U S B Type-C bağlantısına sahip ve kutunun içinden de U S B Type-C kablosu çıkıyor. Böylelikle MacBook'unuza, kullandığınız Lenovo dizüstü bilgisayara ya da tüm diğer Type-C destekli bilgisayarlara kolaylıkla Lenovo ThinkVision M on dördü bağlayabilirsiniz. Her iki ucu Type-C olan bağlantıyı yaptığınız zaman zaten bilgisayarınız otomatik olarak monitörü görecek ve kullanmaya başlayabileceksiniz. Monitörün on dört inçlik Full H D çözünürlüklü bir I P S L C D ekranı bulunuyor. I P S ekranı olması renkleri size daha net, doğru bir şekilde vermesi için avantaj. Aynı zamanda farklı açılardan baktığınızda bile doğru renkleri görmenizi sağlıyor I P S panel. Tabii ki I P S panel artık birçok monitörde var. Normal bir teknoloji haline geldi. Ama bununla birlikte monitörün ince ekran çerçeveleri ve Full H D çözünürlüklü yapısı da gözünüze oldukça hoş geliyor. Tabii ki monitör dediğimiz artık iki K, dört K gibi çözünürlükleri konuşuyoruz. Ancak bu taşınabilir bir monitör olduğu için ve on dört inç boyutunda olduğu için Full H D çözünürlük oldukça doygun bir görüntü vermesine imkan tanıyor. Gayet yeterli oluyor. altmış hertz ekran tazeleme hızına sahip olan bu monitörün altı milisaniyede bir tepkime süresi var. Bu da yine standart iş kullanımına yönelik monitörler için oldukça normal, kabul edilebilir seviyede diyebiliriz. Monitörün ekran parlaklığı da oldukça yeterli. Sadece kapalı alanlarda çalışırken değil, örneğin yine pandemi bittikten sonrası için konuşuyorum. Dışarıda bir kafede çalışıyorsanız ya da evinizin, ofisinizin bahçesinde masada çalışıyorsanız açık havada da monitörün ekranını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Tabii ki çok parlak bir ekranı yok. Normal günlük kullanımda rahatlıkla ekranını görebilirsiniz. Burada da bir problem olmayacaktır. Aynı zamanda bu monitörü satın almak isteyen bir tasarımcı, bir yaratıcı profesyonel de olabilirsiniz. Burada da monitörün renk doğruluğu ile ilgili aklınızda soru işaretleri olabilir.
E, bu konuyla ilgilenen profesyoneller için de şu anda ekranda monitörün renk doğruluğu ile ilgili özelliklerini paylaşıyoruz. Size uygun olup olmadığına buradan karar verebilirsiniz. Ancak ben yine kişisel deneyimlerimi normal kullanıcı diliyle aktaracak olursam e, monitörün renk doğruluğu da gayet başarılı. E, bilgisayarımın ekranında gördüğüme oldukça yakın bir rengi bu monitörde de görebiliyorum. Yine monitörün taşınabilir olması konusunda avantajlardan biri, monitör aynı zamanda kutusundan sleeve dediğimiz ya da taşıma kılıfı olarak nitelendirebileceğimiz bir adet kılıfla birlikte çıkıyor. Keçe yapısını andıran bu kılıf monitörün hem darbelere karşı dayanıklı olmasını, çizilmesini engelliyor hem de kolaylıkla taşımanızı sağlıyor. Sırt çantanıza bu kılıfla birlikte rahatlıkla monitörü koyabilirsiniz. Lenovo ThinkVision M on dört ile ilgili anlatacağımız detaylar bu kadar. Bu videoyu çektiğimiz tarihlerde monitör yaklaşık bin sekiz yüz lira fiyat segmentinde alınabiliyor. Ancak videoyu daha sonra izliyorsanız tabii ki fiyatında bir değişiklik olmuş olabilir. O yüzden ürünün güncel fiyatı için videonun açıklama kısmındaki linke göz atabilirsiniz. Siz bu monitörle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce taşınabilir monitörler avantajlı mı? Gelin bu konuları da yorumlar kısmında konuşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.